Kerkük'teki mevcut siyasi krizi ele almak ve önümüzdeki yıl yapılacak parlamento seçimleri için hazırlıkları görüşmek üzere Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, İl Başkanlığı'na bağlı ilçe ve kasabalardaki cephe büro sorumlularıyla bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantının başlangıcında Kerkük'teki siyasi ortamın genel durumu ve Türkmenlerin yerel yönetimlerde karşılaştığı zorluklar tartışıldı. Katılımcılar sorunların çözümü için stratejiler geliştirilmesi gerektiğini vurguladı. Toplantıda bir diğer önemli konuysa iki bin yirmi beş yılında yapılacak parlamento seçimleri oldu. Seçim sürecine yönelik hazırlıkların önemine dikkat çekildi ve gelecekte seçimlerde Türkmenlerin güçlü bir şekilde temsil edilmesi için neler yapılabileceği üzerine fikir alışverişinde bulunuldu. Toplantıda ayrıca Türkmence eğitimine destek verilmesi vurgulandı.
Kerkük'ün kurulan hükümeti Bağdat'ta Türkmen'in yer almaması ve Irak Türkmen Cephesi'nin görüşünü görüştük. Aynı zamanda da yeni yıl eğitim açılması ile birlikte Türkmen eğitimi biz Türkmen okullarına Irak Türkmen Cephesi her zaman destek ve yanında oluptu. Onu biz bugün teşkilatımızdan da görüştük. Bütün teşkilat üyelerimiz her zaman eğitimin yanında ve Türkmen okullarına destekleri için e, talimat verdik. Ayrıca e, gelecekteki Irak Türkmen Cephesi'nin çalışmaları, faaliyetleri. Bilirsiniz Irak'ın yeni sisteminde her zaman seçimler var, her zaman hazırlıklı olmamız lazım. Gelecek yıl parlamento seçimleri var. Şimdiden biz teşkilat olarak plan kurmak lazım, hazırlamak lazım. Vatandaşlardan iç iç olmak.